Leyla'nın mutfağından herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte süt kutusundan çok pratik üç malzemeyle mozaik baton bir yaş pasta yapacağız. Bir paket süt, bir paket sade bisküvi, bir paket kakaolu, bir paket pudingle yapacağız bu pastayı. Öncelikle sütümü şöyle bir şişeye alıyorum. Çünkü süt kutusunu kullanacağız. Böyle süt kutumuzu kesiyoruz. Bakın bu şekilde süt kutumuzu kestik. Bunu kalıp olarak kullanacağız. Şimdi pudingimizi yapmaya geçelim. Şöyle bir paket pudingi tencere içerisine alıyorum. üç buçuk su bardağı süt ilave edeceğim. üç buçuk bardağı sütü ilave ettim gördüğünüz gibi. Ocağın altını açıyorum. Topaklanmaması için bir süre çırpıcıyla çırpıyorum. on dakikada hazır olur. on dakika pişirdiğimiz pudingimiz bu şekilde kıvamını aldı. Şimdi ocağın altını kapattım ben. beş dakika soğuttuğum pudingimi gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi bisküvileri dizmeye başlıyorum.
Pastamız bu şekilde oldu. Ee, gördüğünüz gibi dört kenarını kestim ben kutunun. Şu anda kalan pudingimi üzerine bu şekilde yayıyorum. Çok kolay bir pasta. Evde on dakikada çocuklarınıza hazırlayabilirsiniz. Aniden gelen misafire on dakika pastası. Böyle kalan pudingleri etrafına güzelce ne. Evet hanımlar, pastamızın son hali böyle. Şimdi bunu buzdolabına kaldırıyorum. on dakika kadar bekletiyorum. Daha sonra tekrar getirip bir servis tabağına alıp dilimleyip göstereceğim size. Evet hanımlar, pastamızı dolaptan çıkardık. Yarım saat beklettik. Şimdi üzerini süslüyorum. Yeşil fıstık döküyorum. Hindistan cevizi de dökebilirsiniz. Arzuya bağlı. Böyle. Bu şekilde. Şimdi keseceğim. Bakın. Böyle. Şöyle göstereyim. Sadece üç malzemeyle yapılan baton pasta. Çocuklarınız severek yiyecektir eminim. Deneyecek olanlara hepsine şimdiden afiyet olsun.